Herkese yeniden selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tüm zamanların en çok işe yarayan, en çok denenmiş ve kendimin de doğum sonrasında denediğim ve gerçekten faydasını gördüğüm, kilolarımı bununla verdim diyebildiğim bir kür hazırladım sizlere. Hepiniz bu kürü biliyorsunuz, mutlaka duymuşsunuzdur. Gördüğünüz gibi limon kullanıyoruz. Şöyle bir adet limonumu dilimlere ayırıp bu şekilde bir kabımın içerisine, ben çaydanlığın içerisine alacağım. İsterseniz tencerede de yapabilirsiniz. Bu kür gerçekten sizlere çok hızlı bir şekilde kilo verdirecek. Vücudunuzdaki bütün ödemleri atmanıza yardımcı olacak. Toksinleri atmanıza, göbek bölgenizdeki şişkinliğe birebir geliyor. Gerçekten çok faydalı bir tarif. Bu şekilde limonlarımı ilk olarak dilimlere ayırıyorum arkadaşlar. Birçok kaynaklarda bir ayda 20 kilo verdirdiği bile söyleniyor bu tarifin. Ama tabii bu sizin ilk kilonuza bağlı. Kilonuz ne kadar yüksekse o kadar fazla kilo veriyorsunuz ve kilo vermeniz o kadar daha kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi burada 2 bardak kadar, 400 ml kadar suyumuz var. Ama haşlandığında biraz azalacağı için 2,5 su bardağı su yeterli olacaktır. Bu şekilde 2,5 su bardağı suyumu çaydanlığıma aldım. İçerisine de limonları atıp kaynatacağız arkadaşlar. Şimdi bu tarif sizin C vitamini ihtiyacınızı karşılarken aynı zamanda vücudunuzu da yağ yakımına hazırlıyor ve yağ yakımını hızlandırıyor, harekete geçiriyor ve depo edilen yağlardan yakmanızı sağlıyor. Çünkü içerisine en son bir şey daha koyacağız. Mutlaka dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Bu kürün verdirdiği o detoks etkisi sayesinde de hücrelerinizin yeniden yenilenmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi iki diş de sarımsağım var. Biliyorsunuz düzenli sarımsak tüketmek metabolizmayı hızlandırıyor ve daha çok kalori yakmamıza olanak sağlıyor. 2 diş sarımsağı 3 diş de koyabilirsiniz. Bu şekilde kesiyorum ve kaynamaya başlayan haşlanmış limon yapacağız. Kaynamaya başlayan limon kürümüzün içerisine sarımsağımızı da ekleyeceğiz. İsterseniz taze zencefil de koyabilirsiniz. Toz zencefil koyacaksanız da haşlama kısmı bittikten sonra birazdan onu da göstereceğim. Bardağınıza aldığınızda toz karışımı o şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi burada sarımsakları da içine koyarak 10 dakika kadar limonlarımızı haşlıyoruz. Bu arada burada limonlarımız haşlandığı için midenizi rahatsız etmeyecektir. Rahatlıkla aç karnına da tüketebilirsiniz. Hatta o şekilde etkisi daha çok oluyor. Şu şekilde kaynattıktan sonra bardağıma alıyorum, görüyorsunuz.
Toparlayacak olursam yağ yakımınızı hızlandıracak, sindirim sisteminizi güçlendirecek, vücudunuzda oluşan zararlı toksinlerin ve bakterilerin dışarı atılmasını sağlayacak. Aç karnına tükettiğiniz zaman detoks etkisi veriyor arkadaşlar. Hücrelerinizin yenilenmesini sağlıyor. İçinde bulunan zengin C vitamini var biliyorsunuz. Bağırsaklarınızda oluşan bakterileri de kolayca temizleyecek, kabızlığını da önüne geçeceği için sizi kolaylıkla zayıflatacak. Burada yaptığımız 2 günlük bir kür. Her gün için bir fincan içiyorsunuz ve sabahları aç karnına içiyorsunuz arkadaşlar. Kalan bir bardağı mutlaka dolapta muhafaza edin ve ertesi gün sabah aç karnına tekrar için. Kronik bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Aynı zamanda emziren ve hamile anneler, hamile anneler zaten kullanmasınlar. Emziren anneler de mutlaka doktorunuza danışın. Kürü bir ay boyunca uygulayıp aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.